yirmi ikinci dönem C H P Mersin Milletvekili Doktor Hüseyin Güler. Hoş geldiniz. Ee, bu haftaki yayınımıza biraz ara vermiştik. Ee, şimdi başlıyoruz. Ee, nasılsınız Hüseyin Bey, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk. Sizinle ilk bir program olacak.
Evet.
Umarım e, hem kendimiz keyif alırız hem de toplumu bir derece aydınlanmasına bir katkımız olur diye düşünüyorum. Güzel bir başlangıç olmasını temenni ediyorum. Bu sizin aracınızda bizi izleyen tüm seyircilerimizden, dostlarımızdan selam olsun diyoruz. Cumhuriyet Sevdalısı Deli Yüreklere. Bizi izlerken lütfen e, programımızı beğeni ve e, ve mesaj kısmında da not yazılırsa geniş kitleye yayılma imkanı olur. Şimdiden teşekkür ediyoruz duyarlılıkları için.
Biz teşekkür ediyoruz bu ön hatırlatma ve bilgilendirme için de. Ee, Türkiye yaz dönemindeyiz. Yaz tatil dönemi ama hem Türkiye gündemi hem de dünya gündemi epey yoğun bir şekilde e, devam ediyor. Öncelikle dünya gündeminden başlayalım, bölgesel gündemden başlayalım. Şu an hali hazırda aylardır ya, e, süren bir bölgesel çatışma var. Savaş var e, İsrail ve Filistin arasında. Bu durumu, bölgesel çatışmaları, savaşları ve Üçüncü Dünya Savaşı e, gündemini değerlendirebilir misiniz ilk olarak?
Şimdi biliyorsunuz ki e, Birleşmiş Milletler'in kuruluş amacı devletlerin sınırlarının korunması için yapıldı. Ve nihayetinde bugün İsrail'in tek taraflı yaptığı sözde Hamas'ın o terör eyleminden dolayı haklıymış gibi görünen bugün insanlık adına suçun işlendiği ve katliama giden ve bu süreç içerisinde durmasını bilmeyen bir İsrail devleti var. Ama bu sadece bir potansiyel olarak Netanyahu'yu suçlamak bana göre eksiklik. Arkasındaki küresel güçleri sürekli onları destekleyen, teşvik eden büyük bir gücün, büyük bir oyunun parçası. Burada da hem bir yandan insanlık, bir yandan da oranın yeraltı kaynaklarının olduğu bir bölgede tamamıyla Filistinleri yok etmek amacı. Ve bu da insanlık adına bir suç ve uluslararası mahkemede de yargılanıyor. Ve kimse de maalesef durduramıyor. Burada özellikle ben iktidara biraz daha seslenmek istiyorum. Sadece bir eleştirmek, sadece bir kınamak yetmiyor. Çünkü Türkiye'de iki üç tane yapıcı unsur var. Birincisi yapıcı dedim değil. İsrail'in direkt e, canını yakacak ya da ona dur diyebilecek aksiyonların biri Kürecik e, üssünün kapatılması bir an önce derhal. İki, hala lojistik anlamda Türkiye'den sürekli en son e, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilinin Mersin'deki bir sat camın e, ihalesini, daha doğrusu oraya güvenlikli camların gönderilmesi şeklinde İsrail'e hala buradan lojistik anlamda destekler devam ediyor. Onun için birazcık samimiyete, birazcık riyakarlıktan uzak durmaya davet ediyoruz bu iktidara. Ve e, net olarak bir tavır konulsun insanlık adına. Çünkü bu yangın her tarafa yayılma durumu potansiyeli var. Bir yandan Filistin, bir yandan Libya, işte İran'daki suikast birçok riski taşıyor.
E, ülkeme de bu yangında sıçrayacak ve nihayetindeki e, bu unsurda İsrail'i durdurabilmek için başta Birleşmiş Milletler, Avrupa İnsan Hakları bir derece olumlu bir adım atıldı. Onu da göz ardı etmemek lazım. Gecikmiş bir adım. Avrupa Lahey'deki e, davada taraf olmak. Çünkü bu e, davada maalesef e, ilk defa oluyor. Davayı açan ise e, Hristiyan dünyasından ya da farklı bir dünyadan diyebileceğimiz Güney Amerika'nın açtığı dava. Burada en büyük suçlu, burada en büyük dağınık, darmadağın İslam dünyası ve Türk dünyası kendine gelmeli. Yoksa bu acılar herkesi birer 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 sarıyor. İşte Libya, Suriye, İran. E, Türkiye'de aynı tehlikeler açık. Onun için bu co- coğrafyadaki bu oyunu dur demek lazım. Oyun da değil, bu resmen savaş ve katliam. Ee, İsrail devleti adına e, bunu durdurabilmek bir derece ülkemizin elindeki yapması gerekenler yapmalı diye düşünüyorum.
Evet, geçtiğimiz günlerde e, siz de gördünüz. E, Filistin Devlet Başkanı Türkiye'ye geldi. Meclisten tüm dünyaya seslendi. E, böyle bir gerçek var. Öte yandan size sizin bahsettiğiniz gibi bir de halen daha İsrail'e bir lojistik destek sunma durumu da var. De- dediğiniz gibi Türkiye'nin de burada bir e, çelişkili tavrı, e, ikili bir e, yolu izlediği bir yöntem var diyebilir miyiz? Onu nasıl yorumlarsınız?
E şimdi tabii ki e, Filistin Devlet Başkanı geldi ama orada da bir homojenlik, e, orada da bir birliktelik var Filistin'de. Bir taraftan Hamas, bir taraftan Filistin Kalkınma Örgütü ve nihayetinde zaten emperyalizmin tipik oyunu böl, parçala, yönet. Maalesef alet olunuyor. E şu ana kadar baktığınız zaman bu bir e, lokal bir teröre karşı bir tepki değil. Yani sen buradaki tavrın insanlık adına suç işleyecek boyuta geldi. Katliam dediğimiz unsur. Üstelik de İsrail geçmişte özellikle Yahudilerin Almanların tarafından yapılmış olan katliamı da yaşamış bir toplum olarak bu konuda daha hassas olmalı. Yani ne olur bu üç günlük dünyada. Onun için e, baktığımız zaman çelişkiler, bu iktidarın çelişkisi de çok fazla. Ve nihayetinde dediğim gibi Müslüman dünyası da hala uyuyor, biat ediyor. Kötü olan bu. Hizmet ediyor. Onun için de bu çelişkiler, paradoksları yaşamak, yaşamaya da devam ediyoruz. Umarım ki iktidar aklını başına alır. Bunu e, şekil ve gösterişten çok içerik olarak da net bir tavır koyar. Birleşmiş Milletler ayağa kaldı, kalkı, kaldırır. Onun için de e, Lahey'de çok daha ciddi tepkiler koyar ve İsrail'de bir derece dur. Onun için de baktığınız zaman ya koskoca burada büyük bir tehlike daha var. İyi hatırlattınız. Yani iki milyona yakın Filistin halkının bugün Hamas bölgesinde, Gazze bölgesinde pardon, Türkiye'ye getirilmesi anlaşması var diye düşünüyorum.
Evet.
Yeteri kadar zaten içimizde on yedi milyon yabancı var.
Evet.
Ve nihayetinde bu vesileyle bir iki milyon daha bu toplum kaldıramaz. Onun için de sorun bize de yansıyor.
Onun için de orada Türkiye'ye gelen Filistin Devlet Başkanı'nın aslında gelirken de aynı zamanda Kıbrıs konusunda da tanınması için bir adı, davet edilseydi. Çünkü biz Filistin'i tanıdık. Ama on, Filistin'deki bugünkü resmi hükümete de Kıbrıs'ı, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde tanıtmamız gerekiyordu. Onun için bu bir diplomasi. Ama maalesef e, dış siyasette de dağınıklık, liyakat olmayan, partili, partizanca atamalar devam ediyor. Onun için de devlet ve siyaset hakkından çok ya günübirlik, anlık reflekslere dönük e, samimi olmayan davranış şekli bunlar. Onun için de bir sonuç alınamıyor. Alınmayacak da.
Evet.
Burada ciddi anlamda samimi, inançlı, gerçekten ülkeyi bütünleştirecek, kucaklayacak. Burada aslında sorun temel unsur eski Osmanlı topraklarının kapsayan coğrafyada sorun var. Orta Doğu'da sorun var. Balkanlarda sorun var. Onun için de Kafkaslar'da sorun var. Bu, bu buranın çıkışı, çözümü de belli aslında. Sadece Lahey'de bir tavır almak değil, İslam dünyasının ve Türk dünyasının bütünlüğü ve birlikleri için çok ciddi samimi adımlar atılmalı. Bu konuda ilk planda bizim önereceğimiz sorun Türkiye'nin önderliğinde Bakü'de ya da Mısır'da e, herhangi bir yerde devlet birlikleri, bu dü- dünyada, bu coğrafyadaki devletlerin birliklerini inşa edecek bir ilk adım atılmalı. O zaman bu denklemde çok daha güçler dengesi oluşur. Çözüm de buradan çıkar. Bu Türkiye'nin B planı olmalı. Aksi takdirde sadece her gün haberleri e, birer rakama dönüştürür. Bu kadar yeniden saldırıldı, kırk kişi öldü, elli kişi öldü ve bunları maalesef yaşamaya devam edeceğiz.
Evet.
Üzülerek söylüyorum bunu tabii.
Evet. Evet. Ee, Orta Doğu'dan biraz da Türkiye iç siyasetine döndüğümüzde dön, dönersek e, son günlerde yine hareketli, mecliste hareketli günler oldu. Ee, AK Parti ile M H P arasındaki görünür, yarı görünür, yarı görünmez bir çatışma olduğu söyleniyor. Ee, muhalefetin hali ortada. Siz e, son siyaset gündemini nasıl değerlendirirsiniz? İç siyasete dönersek.
Şimdi biliyorsunuz, biliyorsunuz ki Türkiye'de anayasa, mahkeme kararına uymamak anayasal suçtur.
Evet.
Ve bugün cezaevinde olan Hatay Milletvekili, Türkiye İşçi Partisi Milletvekili hala içeride.
Evet.
Ve meclisin yapması gereken tek şey iade itibar. Yani milletvekilinin haklarının verilmesidir. Özellikle bugünkü iktidarın temel her zaman savunduğu bir argümanı var. Ne der sürekli? Millet iradesi, millet iradesi. Buna önce sen uy samimi olarak ya. Senin de başına geldi. E, Tayyip Erdoğan gelmedi mi? Ve anayasa değişikliğine oy vermiş bir insanız.
Evet.
O bugün sen aynı şeyi yapmanın ne anlamı var? Bu gerginliği, kaosu. yirmi üç yıldır iktidarsın. Bu ülke çağdaş konuları tartışması gerekirken entelektüel, bak ses tonumuza en son farkında olmadan. Onun için yani kavgadan çok derinlik, anayasal suç işleniyor. Anayasa çiğneniyor, yok sayılıyor. Bunu tartışacağız. Muhalefetin de bu konuda gündemi bu hale getirmesi lazım. Onun için de bakınca gerginlik anayasanın ihlali.
Baktığınız zaman parti içlerindeki çelişkiler ve çatışmalar yaşanıyor. Sürekli gündem gerginlik üzerine. Yani bizim e, tabii ki beklentimiz bir kaos ortamı, e, onlar parçalansınlar da biz gelelim gibi derdimiz yok. İyi yönetsinler derdimiz var. Yasalara uysunlar. Anayasa suçu işleniyor. Bu kadar basit.
Evet.
Onun için de siyasi anlamda her haftanın bir gerginliği ve polemi. Bir yandan yasakları kaldıracağım diyen irade, baktığınız zaman sokak röportajında tutuklanan bir hanımefendi.
Evet.
Bakıyorsunuz öbür taraftan e, karanlık paranın, bak özellikle e, baktığımız zaman e, Dilan ve şeyin çok ciddi bir suç ve ithamlar var. Yani kırk yıl elli yıllıkla yargılanması yargılanırken kısa süre içerisinde e, tutuksuz yargılaması.
Evet.
Ben de tutuksuz yargılaması isterim ama adalet bu değil. Adalet herkese lazım. Bunun için de hukuk, hukukun çiğnenmek yerine ve yaşama dönüştürmesi gerekiyor. Onun için de yapmamız gereken şey başta muhalefetin bu iktidarı anayasaya davet etmek lazım. Ve aynı zamanda da bu konuda demokratik tepki eylemlerini yapmak zorunda. Yoksa dediğim gibi sadece kavgayı konuşursak iş basitleşir. E zaten bu iktidarın söyleyecek sözü kalmadı. Yazacak hiçbir hikayesi yok. Onun için de burada muhalefet o polemiğe zemin yaratmak yerine ben burada İşçi Parti'nin de kendilerini ifade etmesini bekliyorum. Tabii ki burada bir mağdur rolü var, mağduriyet var ve nihayetinde hak hukuk çiğniyor, özgürlükler çiğneniyor. Onun için de kendilerini ifade ederken onlara bir malzeme vermek yerine daha sağlıklı, daha samimi, toplumun dinamiklerinde e, demokratik ölçekte tepki koymalar. Ama iktidarın ya dediğim gibi sözü bitince özellikle tabii kavga ilkel bir davranış. Gelip ifade edebilmeleri lazım. Ve bu adaleti öne çıkartması gerekenler adaletin çiğnenmesine vesile oluyor. O günkü meclisteki bu kavgadan dolayı gündem tartışılmadı.
Evet.
Muhalefet tekrar aynı gündemle toparlamaya çalışıyor. Yeter bu ülkede. Onun için de e, anayasaya herkesin uyuması gerekiyor ve davet ediyorum burada başta da iktidara, AK Parti ve M H P denklemine. Ve nihayetinde e, söylediğim söz bu kadar basit. Öbür türlü kavga ilkellik. Yani öbürü niye gelir saldırısı? E sen futbolcuydun, milli futbolcuydun. Oturup da söyleyecek bir sözün varsa söz alırsın, konuşursun. Üstelik de meclisin idari amiri, yani huzuru ve şeyi sağlayacak bir aktör. Ama buna rağmen pişkin pişkin de duruyorlar.
Zemin sağlaması gerekiyor.
Kötü olan bu.
Evet.
Yazık, çok yazık. Ülke meclisi bu konuda gündemle tartışmamalı. Ülkenin sorunlarını taşımalı. Hem ülkede ekonomik kriz var, hem bölgemizde savaş tam tam sesleri var.
Dünya kaynıyor. Bunları tartışıp çözüm odaklı çağdaş düşünmemiz gerekirken hala gerginlik üzerine artan hızla tek adamlığın yarattığı travma bu aslında.
Evet.
Noktanın tek söyleyeceğim kelime bu. Tek adamlılık. Ve tek adamlılık geçmişte sürekli C H P, C H P dönemini hatırlatan bugünkü Sayın Cumhurbaşkanı aynı şey farklı değil. O günkü kuruluş aşamasındaki bir iradeyle şimdiki demokrasi üzerinden gelmiş bir şahsın bu demokrasiye daha dört elle sarılması gerekirken, minnet eylemesi gerekirken tam tersine demokrasiden uzak, yasaların çiğnendiği bir dönem yaşıyoruz. Toplum da bunu böyle tartışmalı. Yoksa Ahmet Mehmet kavgası değil.
Evet, o zaman dediklerinizden şöyle, şöyle bir sonuç çıkıyor. Yani tek adam durumuna geliyor iktidar. Muhalefet de o tek adama da biraz teslim olmuş gibi bir görüntü mü oluyor o meclisteki görüntüleri seyrettiğimizde? Yani o muhalefetin orada bir, meclis, bir milletvekili yaralandı. Tokatlara işte bir kargaşa şey, e, ortam kaos oluştu mecliste. Muhalefet yeteri kadar buna e, bir tepki ya da reaksiyon göstermedi mi yani? O nasıl onu yorumluyorsunuz?
Şimdi biliyorsunuz millet iradesi en son yerel seçimde kendini gösterdi ve ben muhalefet diye de bakmıyorum aslında muhalefete.
Evet,
Sen iktidarın adayısın, alternatifisin ve ülkede yaşanan bu kaotik ortam içerisinde çıkış bulmak zorundasın.
evet,
Çünkü siyaset çözüm üretmek zorunda. Başka türlü yoksa istediğimiz kadar sen ben diye konuşursa bir yere varmamız imkansız. Sizin eksiniz üzerine ben hayal kuramam. Ve ülkenin yaşadığı tek sorumlusu bugünkü iktidar ve yandaşı. Yandaşları diyelim daha doğrusu. Bugün bakınca açıdan Türkiye'nin konumu çok ciddi. İktidar, muhalefetin bu konuda başta bir demokratik bir e, miting yapmadı. bir Mayıs'ta yasalar çiğnendi, orada geri adım attı. Yani yumuşamak bu toplumun istediği bir dinamik değil.
evet,
Uyum sağlamak güzel de iktidarın ne yaptığı belli zaten. İktidar ben buyum diyor. Gerginlik ve kaostan besleniyor. Konu tartışılmasın. Klasik anlamda sığ tartışılsın, konuşulsun, ondan sonra ben bildiğimi okuyup gündem farklı anlamda gelişsin diye. Ona bakıyorlar. Onun için de muhalefetin çok daha dinamik, demokratik, bütün haklarını kullanabilmeli, sokağın diline hakim olmalı ve yapacaklarını konuşmalı. Hesap soracağını da konuşmalı. Çünkü yapan yanına kâr kalmasın ya. Anayasa suçu işliyorsa, ben suç işlediğim zaman nasıl yargılanabiliyorsam, siz nasıl yargılanıyorsanız, bu anlamda da aynı şeyler onlar için de geçerli. Bunun için de herkes kendine gelmeli.
evet.
Başta da iktidar. Bugün aslında ülkenin dinamik kadrosuna bakınca e, maalesef Tayyip Bey kendisini ve ailesinin derdinde.
Yani ülkenin yaşadığı sorunlarda çok da hakim de değil. Öyle bir derdi de yok. Bunun için bu kaos ortamında denklemler kurulurken AK Parti M H P denklemi içerisinde e, yani bu iş sözün bittiği yer, biz hakimiz. Bunun için de başta M H P'ye de sesleniyoruz. Kendilerinin bu ülkede huzurun, kardeşliğin, barışında katkıları olsun. Türk siyasetinde söyleyecekleri sözleri olsun. Yoksa hep kaos, gerginlik, vatan millet Sakarya'yla değil. Yeter artık bu ülke. Zaten aç insanın vatanı, milleti olmaz. Bu açıdan da ülkenin gerçek sorunlarıyla ilgili çözüm öneriler olsun. Oturup geçmişte o liderlerin konuşabildiği ortam, atmosfer yaratılsın. Bugün bakıyorsunuz hiçbir konuda tartışma kültürü yok liderler arasında. Bir bakınca böyle ister istemez her hafta haftanın salı günleri ya da her gün bir polemik ve gerginlikle oyalanıp duruyoruz ve ömrümüzden ömür gidiyor. Ya bu ülkede insanca yaşamak en doğal hakkımız. Üç günlük dünyada yaşıyoruz. Bu ülke atalarımız çok şeyleri başardı, biz de başarmalıyız diye düşünüyorum. Bunun için de muhalefetin ciddi anlamda kendi iç dinamik sorunları da var tabii muhalefetin. Ve nihayetinde işte siyasetteki konuma bakınca belirsizlik her yerde yaşandığı gibi siyasette de yaşanıyor. Öngörülemeyen belirsizlikler. Ve Türkiye'de iktidarın sözü bitti. O zaman muhalefet sen söz üret. Sen fikir üret. Sen umutları yeşert. Yoksa Özgür Özel'miş, Ekrem İmamoğlu'ymuş, yoksa Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Bey'miş, öbürüymüş. Meselesi değil ki bu iş. Onun için sorun çok daha büyük. O anlamda e, yapılması gereken tek bir şey var. Oturup bir samimi, inançlı siyaset üretmeleri, politika üretmeleri gerekiyor.
Umarız. Ee, son olarak bir de tabii geçtiğimiz hafta epey bir e, zor bir haftaydı. E, Ege'nin tamamına yakın bütün illerini kapsayan bir yangın, e, orman yangınları oldu ve e, seferber olunsa da binlerce hektar yan, orman yandı. Bu son orman yangınları konusunu kısaca değerlendirebilir misiniz? Ülkemize, insanlığımıza etkisi, zararları ne olur, nasıl olur?
Asıl, aslında önemli bir şey, bu bir sadece bir sonuçmuş gibi görünüyor. Halbuki bu ilk ve son da değil. Her yıl aynı şeyler yaşanıyor. Üzülerek.
Evet.
Ders de almıyoruz. Çünkü bugünkü iktidarın temel bir referansı var. Liyakat yerine biat ve sadakat. Bu vesileyle de kendi kadrolarını hep atamanın peşinde. Hangi çağda yaşıyoruz? Yangın kaçınılmaz. Coğrafi anlamda, küresel sistemde e, sürekli e, Sıcaklık artışı gör, öngörülüyor. E, Türkiye'de yağmacı iki türlü yapılıyor. Bir orman yangınlarında yeni rantlar açılıyor. İki, pervasızca cehaletin esesi bir anlık ya bir şey olmaz, bir anlık zevkin keyfin sonucunda yansıyor. Ama bu arada baktığın zaman bu kuraklığa yansıyacak.
Evet.
Zaten dünya kuraklığa giderken biz iki türlü hem kuraklık yaşıyoruz, hem enerji kaybı hem su kaybı. Bu sosyolojik olaya da yansıyacak. Onun için de ileride açlık ve sefaletin e, unsurları kısır döngü olarak dönüşecek. Suriye olayında iç savaşın tetiklenmesine en önemli unsur o yılın kurak geçmesi. E, bakınca e, bize de ormanlarımız yok olunca ormanlık, orman bir hayattır.
Hmm.
E, geriye yanan ormanlar yerine yeni ormanlar dikilmiyor. Üzülerek söylüyorum. Yeni rant alanları açılıyor. Çünkü e, havadan, topraktan ya da yeraltı kaynaklarını satarak günlük yaşamımızı idame etmeye çalışıyoruz. Maalesef acı gerçek bu. Bu ülkede bir Tarım Bakanı diyemez ki ya Cumhurbaşkanımızın himayelerinde izin verdiği müddetçe ya görevini yapacaksın ya. Bu kadar kulluk yapmanın bir anlamı yok. Herkes aklını başına alsın, görevlerini yapsınlar. Ben görevini yapandan korkmam. Görevini yapmayandan korkarım. Bu kadar ne olur biat ve sadakat anlayışında her şeyden e, himmet beklemek, müdahale etmek. Bunu depremde de yaşadık. Üç gün sonra müdahale edildi. Yeter. Yangınlarda da aynı şekilde gecikme var. Müdahalede gecikme var. E, hiçbir canlı yanmıyor. Ya doğurman canlı değil mi? İçinde börtü böcek canlı değil mi? İçindeki e, biyolojik çeşitlilik canlı değil mi? Sadece insan olarak gör. Bakmamak lazım. Onun için bu bir bakış açısıdır. Bu bir anlayış meselesidir. Bunların da böyle bir derdi yok. Oldu bitti. Hesap vermiyor olsa. Öz eleştiri de yapmıyor. İstifade etmiyor. Ya sorumluluk duygusu hisseder. Böyle bir duygusu da yok. E, Japonlardaki ahlak olsa hareketi yapacak. Öyle de olmayınca e, maalesef günü kurtarırız. Yaptığı yanında kar kalıyor. Bir sürü başka gündemle, polemiklerle gündem değiştiriliyor. Yani üzülerek söylüyoruz tabii, ülkenin ormanları her geçen gün azalıyor. Onun için kuraklık gelişiyor. Kuraklıkla beraber açlığa doğru gidiyoruz. Bu anlamda da maalesef bir kısır döngü. Liyakatsizliğin bedelini ağır ödüyoruz. Burada halkım da iyi görsün. Bir anlık rant yerine geleceğin karanlık olduğunu ve nihayetinde hızla e, insanlık boyutundan uzaklaşacağını düşün, düşünsün. Üzülerek söylüyorum bunu tespiti. Bir hekim olarak söylüyorum aynı zamanda. Onun için de e, geleceği yeniden inşa etmek fedakarlık ister, akıl ister. Çağımız akıl çağı, bilim çağı. Bunların hepsinin tedbiri var. Koruyucu tedbirler almak yerine dediğim gibi sonucuna katlanıyoruz. E, Türk Hava Kurumu'nun yıllardır uçağını kaldırmadılar. Yeterli tedbiri almadılar. E, bu kadar dağınıklığın sonucu maalesef orman yangınlarını üzülerek seyrediyoruz.
Evet, maalesef.
Teşekkür ediyoruz Hüseyin Bey. Ee, bu haftaki yayınımızı bu şekilde sonlandıralım. İnşallah haftaya e, yine Türkiye gündemi olsun, dünya gündemi olsun konuşacağız. Son söyleyeceğiniz bir şey varsa.
Evet, ben teşekkür ediyorum. Bu sorunu her zaman söylediğim gibi toplumun, ülkemin yararına bir menfaatimiz, bir katkımız olursa ne mutlu diyoruz. Yapıcı olmaya özen gösteriyoruz. Herkes aklını başına alsın diyoruz. Bu sorunlar çözümlenmeyecek değil. Siyaset çözüm üretmeli. Onun için iktidarla muhalefet, herkes kendisiyle yüzleşmeli diyoruz. Ve yarınlarımızdan umutsuz değilim, karamsar hiç değilim ama gerçeklerle de yüzleşmekten başka şansımız yok. Ve nihayetinde görünen köyde kılavuz istemiyor. Bu işi biz çözeceğiz. Umutlar bizim, yarınlar bizim. Selam olsun bizi izleyenlere. Ben teşekkür ediyorum sizlere.
Teşekkür ederim. Sağ olun.